Çok eski zamanlardan beri insan vücuduna olan faydalarıyla bilinen sarımsak, gerek sağlığın geliştirilmesinde, gerekse yemeklere lezzet katmak amacıyla sıklıkla kullanılan bir besin maddesidir. Doğal bir antibiyotik olan sarımsağın sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Antibakteriyel özellikleri dolayısıyla vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde neredeyse tüm metabolik problemlere çare olmaktadır. Sarımsak tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece bir diş sarımsak tüketiminin faydaları nelerdir? Kanın akışkanlığını düzenleyen sarımsak, damarlardaki kasılma ve gerginliği rahatlatarak kan basıncının normalleşmesine katkı sağlar. İçerisindeki kükürt kan inceltici etkiler göstererek damarlardaki plak birikiminin önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca trigliserit oluşumu ile mücadele eder. Uzun dönemde kalp hastalıklarının riskini azaltmada oldukça etkilidir. Zengin potasyum içeriği ile çizgili kasların kasılmasında ve vücudun su dengesinin korunmasında oldukça önemli sorumluluklar alır. Öte yandan bu besin çok az bir miktar bile tüketilse iltihaplanma karşıtı etkileriyle tüm sindirim yolunu bakteri ve toksinlerden temizler. İçerisindeki alisin bileşikleri sindirim sistemindeki patojen, mikroorganizma ve parazitlere karşı öldürücü etkilere sahiptir. Bağırsaktaki faydalı bakterileri iyileştiren ve bağışıklık sistemine fayda sağlayan zengin bir probiyotik kaynağıdır. Bunun yanında sarımsak hücre yapısındaki duvarları güçlendirir. Organizmanın kendine zararlı olan toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Böylece karaciğeri destekleyerek yıpranmasını önler. Ayrıca kabuğunun hemen alt kısmında bulunan pektin maddesi kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur ve şeker dengesizliklerine karşı koruma sağlar. Zengin bir kuarsetin kaynağı olan sarımsak kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Özellikle kuarsetin ve fosfor işbirliği yaparak bağırsaktaki şeker emilimini yavaşlatır. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinler tüketildikten sonra ortaya çıkan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz, kalitesiz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Sarımsağın bulundurduğu bileşikler glikasyon oluşum sürecini engeller. Gün içerisinde kan şekerinin istenen seviyelerde tutulmasına yardımcı olur.
Bu da şeker hastalığında sık görülen nefropati ve nöropati gibi komplikasyonların önlenmesine fayda sağlar. Hem kan şekerine hem de sindirim sistemine yaptığı katkılar ile bulundurduğu C vitamini vücut içerisindeki metabolik faaliyetlerin kalitesini arttırır. Bu yetenekleriyle yüksek miktarlarda antioksidan içeriği birleşince vücuttaki fazla ödem ve toksinleri dışarıya atar. Hastalıklara karşı bir diş sarımsak bütün olumlu etkilerinin yanında bakteri, mantar ve virüs gibi mikrobiyolojik ajanlara karşı kalkan görevi görür. Bir diş sarımsak kişinin günlük C vitamini ihtiyacının %10'unu karşılar. Bir antioksidan olarak C vitamini vücuttaki diğer bileşikler ile işbirliği yaparak soğuk algınlığı, nezle ve grip gibi bağışıklık sisteminin zayıf düştüğü durumlarda vücudumuza destek olarak hastalık dönemlerinin kolay atlatılmasını sağlar. İçerisindeki zar kısmı iltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikleri bulundurur. Bu maddeler kuru öksürüğü giderir ve nefes kalitesini arttırır. Ayrıca vücut sıcaklığını dengeleyen sarımsak ateş dönemlerindeki dehidrasyon oluşumunu engeller. Bununla birlikte kanserli hücrelere karşı vücudumuza aldığımız antioksidan maddeleri çok önemlidir. En önemli antioksidanlar arasında yer alan E ve C vitaminleri ile selenyum sarımsağın içerisinde bol miktarlarda bulunur. Aynı zamanda bulundurduğu fenolik bileşikler antioksidan olarak hareket eder. Böylece DNA'nın zarar görmesini engeller. Yapılan araştırmalarda sarımsak tüketiminin bağırsakta oluşan kolon kanseri başta olmak üzere cilt kanseri, prostat ve tiroid kanseri gibi belirli kanser türlerine karşı koruma sağladığı kanıtlanmıştır. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için sarımsak. Sarımsak hem akut hem de kronik ağrılarla savaşır. Eklem ve kas dokusunun korunması için yararlı olan bileşikleri bulundurduğu için darbeye bağlı zedelenmeler dahil olmak üzere birçok fizyolojik probleme iyi gelir. İçerdiği fosfor ve kalsiyum kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Bununla birlikte sarımsak çinko ve magnezyum içerir. Bu mineraller besinlerden alınan kalsiyumun bağırsak sisteminde çok daha rahat emilmesine yardımcı olur. İçerisindeki potasyum nedeniyle de kas kasılmalarını kontrol eder. Güçlü bir kas yapısı kemiklere ve eklemlere binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için sarımsak beyinde belirli fonksiyonları engelleyen nörotoksinler oluşabilir. Antioksidan içeriği yüksek olan sarımsak vücut içerisindeki zararlı toksinlere bağlanarak onları dışarıya atar. Bu neden ile sinir sistemini rahatlatıcı bir etki gösterir. Özellikle odaklanamama ve konsantrasyon bozukluğu gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. Öte yandan sarımsaktaki sülfit hafıza bozukluklarının engellenmesi için oldukça önemli bir bileşiktir. Çünkü bu bileşik beyin yapısındaki dopamin, serotonin ve epinefrin gibi hormonların salgılanmasını engelleyen homosisteini etkisiz hale getirir. Bulundurduğu C vitamini beyin sinyallerinin verimliliğini arttıran ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışması için önemli bir rol oynayan miyelinin oluşması için gereklidir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için bir diş sarımsak. Bu besin detoks görevi görerek cildi ölü deri katmanından arındırır. Antibakteriyel özelliklerinden dolayı siyah nokta ve akneleri yok eder. Gözenekleri sıkılaştırır. Kolajen üretimine katkıda bulunur. Sağlıklı bir kolajen üretimi doku tamirinde ve hücrelerin yenilenmesinde oldukça önemli işlevler görür. Bu neden ile birçok bakım ürününün içerisinde sarımsak özü kullanılmaktadır. Buna ek olarak kan dolaşımını hızlandıran ve saç köklerini güçlendiren sarımsak, saç dökülmesinin önlenebilmesi için oldukça etkilidir. Sarımsakta bulunan kalsiyum, selenyum ve E vitaminleri saçların nem dengesini koruyarak çok daha kaliteli bir şekilde beslenmelerine olanak verir. Bu da her bir saç telini çok daha güçlü bir hale getirir. Öte yandan sarımsak tüketimi ağız içi sağlığı korur. Antibakteriyel yeteneklerinden dolayı diş çevresinde oluşan bakteri birikimini engeller. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin herhangi bir zararı var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle sarımsak antiviral ve antimikrobik özellikleriyle vücudumuza girdiği anda tüm sindirim ve bağırsak yolunu temizlemeye başlar. Çok fazla ve aşırı miktarlarda tüketildiğinde bu durum negatife döner. Antiviral özellikleri sindirim yolunu tahriş ederek rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Bununla birlikte kan inceltici özellikleri bulunan sarımsak kan inceltici ilaçların etkisini arttırabilir. Bu neden ile sürekli ilaç kullanan kişiler sarımsak ve sarımsak suyu tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Ayrıca hali hazırda ilaç kullanan kişiler ve tansiyonu düşük olan kişiler düzenli olarak fazla olmamak şartıyla sarımsak tüketebilir. Ama yine de ılımlı olmalarında fayda var. Çünkü sarımsak tansiyon düşürücü bir etkiye sahiptir. Bu durum yüksek tansiyon için olumlu olsa da hali hazırda düşük tansiyona sahip olan kişiler için negatif durumlar oluşturabilir. Bu tip sorunların oluşmaması için ve sarımsağın faydalarından tam olarak yararlanmak için doğru teknikler ile tüketilmesi önemlidir. Sarımsak yemekler pişirildikten sonra üzerine eklenmelidir. Öte yandan taze sarımsak mı yoksa kurutulmuş sarımsak mı vücudumuz için faydalıdır sorusunun cevabını bilmek önemlidir. Taze sarımsağın aktif bileşenleri her zaman daha yüksektir. Sarımsaktaki ana bileşenler ısıtma, damıtma ve dondurma gibi yöntemler ile kalitelerini kaybeder. Bu neden ile sarımsak ne kadar az ısıya maruz bırakılırsa o kadar faydalı olur. Peki sarımsak ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar sağlıklı bireyler için haftanın 3-4 günü yemeklere ve yoğurtlara eklenen 2 diş sarımsağın oldukça faydalı olduğunu belirtmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza sarımsağı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.